Kafasını sev, kafasını, kuyruğunu bırak.
Adı ne onun? Ayaz.
<laughs> Gel Çağla burada.
Çağla yok sana Çağla.
Gel yukarıdaymış Çağla.
Gel. Köpeği çok seversen sana Çağla vereceğim. Sen seviyor musun köpekleri?
Kafasını sev, kafasını şöyle.
Çocuklara hayvan sevgisi aşılıyoruz. Ha otur üstüne.
Gördün mü? Başka köpek olsa var ya bunu yapacak da.
Yani.
Yaladı mı? <laughs> Hep elini yüzünü yaladı hep.
Ne oldu?
Kafasını sev, kafasını.
Başını okşa oğlum. Serkan, sizde Rusluk var mı?
Bilmiyorum ki. <laughs> Lan git. Ha?
Köpekte asalete bak ya.
Benim oğlandaki cesarete bak bir de sen.
Maşallah. Gerçekten doğru söylüyorsun. Koç boylu adamlar kaçıyor. Onun adı deli kız.
Ayaz ismi deli kızmış.
Ayaz, onun kocasının adı da Ayaz. <laughs> Korktun mu? Gel bakayım sen bana doğru yaklaş biraz. Şu gözlerin güzelliği belli olsun.
Gel. Gel. Telefona bak şimdi.
Gel bak bakayım bana.
Şuraya, şuraya dikildi. Şuraya, şuraya. Hah, geldi bak. Geldi. Senden önce geldi.
Bastı, bastı, bastı.
<laughs> Ayağına mı bastı?
Saçlarını uzatıyor musun çocuğun?
Uzatıyoruz. Kestirmiyor ki. <laughs> Mecbur.
Hiç babana çekmedin ki.
Ben gibi kısa saç. Böyle kestirelim diyorum sonra diyor.
Kalkmıyor mu? Hı? Hadi yatır onu.
Ay.
Heh. Aferin.
Akif amca bunu YouTube'a yükleyecek, para kazanacak, sana para verecek, tamam mı? <laughs> Tamam mı oğlum? Ha?
Çankırılar var ya, Kayserilerin adı çıkmış. Nasıl rüzgar çıktı ya.